Günün öne çıkan haber başlıklarıyla yeniden sizlerleyiz. Yoğun bir gündemi geride bırakırken hem yurt içinde hem de dünyada pek çok önemli gelişme yaşandı.
Evet, özellikle siyasetten ekonomiye, spordan sosyal konulara kadar geniş bir yelpazede haberler var.
Hı hı.
Hatta uluslararası alanda da tansiyonun yüksek olduğu bir günü geride bıraktık diyebiliriz.
Kesinlikle. Türkiye gündemiyle başlayacak olursak, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek adına bir vakıf kurulduğunu öğrendik. Bu, vefat eden başkanın anısını yaşatmak adına güzel bir adım.
Evet, böyle vefa örnekleri toplumsal belleğimiz için çok önemli. Öte yandan İstanbul Kadıköy Caferağa'da ise afet toplanma alanı olarak belirlenen on bir bin yedi yüz yetmiş beş metrekarelik arazinin lüks konut yapımı için ihaleye çıkarılması mahalle sakinlerinin büyük tepkisini çekmiş.
Aa.
Afet toplanma alanlarının amacı düşünüldüğünde bu durum oldukça düşündürücü.
Orası gerçekten çok kritik bir nokta. T B M M'de de Gazze gündemli olağanüstü bir toplantı vardı. Bu toplantıda İsrail tezkeresi kabul edildi ve tüm ülke parlamentoları İsrail'le ilişkilerini sonlandırmaya davet edildi.
Evet, hatta genel kurulda yaşanan gerginlikler de gündeme oturdu.
Hı hı. O anlar oldukça dikkat çekiciydi. Bir de pozitif bir yatırım haberi var Karadeniz'den. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Trabzon'a yıllık on milyon yolcu kapasiteli yeni bir havalimanı inşa edileceğini duyurdu. Bu bölge için büyük bir potansiyel demek.
Gerçekten öyle. Uluslararası alanda ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmak üzere Çin'e gideceğini öğrendik.
Hı hı.
Bu, Türkiye'nin uluslararası arenadaki çok yönlü diplomatik çabalarını gösteriyor.
Siyasete dönecek olursak, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanlığı adaylığına kendisine dayatmayacağını ve Atatürk gibi savaşı kazanan kumandan olmak istediğini belirtti. Bu açıklama partinin gelecek stratejileri açısından önemli bir mesaj içeriyor.
Evet, o anlar oldukça dikkat çekiciydi. Bir de pozitif bir yatırım haberi var Karadeniz'den. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Trabzon'a yıllık on milyon yolcu kapasiteli yeni bir havalimanı inşa edileceğini duyurdu. Bu bölge için büyük bir potansiyel demek.
Gerçekten öyle. Uluslararası alanda ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmak üzere Çin'e gideceğini öğrendik. Bu Türkiye'nin uluslararası arenadaki çok yönlü diplomatik çabalarını gösteriyor.
Siyasete dönecek olursak, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanlığı adaylığına kendisini dayatmayacağını ve Atatürk gibi savaşı kazanan kumandan olmak istediğini belirtti. Bu açıklama partinin gelecek stratejileri açısından önemli bir mesaj içeriyor.
Asayiş haberlerinde ise Samsun'dan güzel bir haber geldi. Bir banka güvenlik görevlisi yaşlı bir adamın yedi yüz seksen bin lira dolandırılmasını engelledi ve ödüllendirildi. Farkındalık ve dikkat çok önemli.
Kesinlikle. Ancak üzücü bir olay da Denizli'den. Bir belediye başkanının iddiaya göre zabıtalara sopayla saldırdığı anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Vah vah.
Bu tür davranışlar kabul edilemez.
Dünya gündemine baktığımızda Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Putin'in gerçek niyetinin barışa adım atmak değil, öldürmeye devam etmek olduğunu söyledi. Bu açıklamalar savaşın seyrine dair ipuçları veriyor.
Evet, A B D'den de tartışmalı kararlar geldi. Trump yönetimi, Kongrenin onayladığı dört virgül dokuz milyar dolarlık dış yardımı kullanmayacağını bildirdi ve Kamala Harris'e sağlanan gizli servis korumasını sona erdirme kararı aldı.
Aa.
Ayrıca Filistin yönetimi üyelerine B M Genel Kurulu'na katılım için vize verilmeyeceği de duyuruldu.
Orta Doğu'da ise Gazze'de şehit sayısının altmış üç bini geçtiğini görüyoruz. Bu gerçekten inanılmaz bir insani trajedi. İsrail'den de Yemen'deki Husilere yönelik hava saldırılarında Husi Başbakan dahil üst düzey yetkililerin öldürüldüğü iddiaları geldi. Bölgedeki tansiyon artarak devam ediyor.
Evet, bu gerilimler tüm dünyayı etkiliyor. A B D basını ise Türkiye'nin yükselişini ele alan bir makale yayınladı ve Türkiye'nin bölgesel gücünün Büyük İsrail planıyla çatıştığını vurguladı. Bu da ülkemizin stratejik konumunu gözler önüne seriyor.
Karadeniz'den gelen bir diğer haberse çevresel bir felaket potansiyeli taşıyor. Rusya'daki bir tankerde yaşanan kaza nedeniyle bir tondan fazla ham petrol denize karıştı. Umarım çevreye etkisi minimize edilir.
Ekonomi tarafına bakarsak, Borsa İstanbul günü yüzde sıfır virgül yetmiş bir düşüşle tamamladı. Ancak pozitif bir haber olarak Ağustos ayı doğum yardımı ödemelerinin annelerin hesabına yatmaya başladığı açıklandı. Bu aileler için önemli bir destek.
Spor dünyasında ise Fenerbahçe'de yoğun bir dönem yaşanıyor. Transfer ve olağanüstü seçimli genel kurul gelişmeleriyle kulüp hareketli günler geçiriyor.
Evet, Süper Lig'in iki bin yirmi beş yirmi altıncı sezonuna da merhum Mehmet Ali Yılmaz'ın adı verildiğini öğrendik. Bu da futbol camiasında önemli bir jest olarak kayıtlara geçti.
Çevre ve afet haberlerinde ise Aydın'daki orman yangınına müdahale eden bir uçağın kaza kırıma uğradığı bilgisi geldi. Neyse ki pilotun sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Ayrıca Ankara Valiliği de ateşli piknik ve ormanlık alanlara giriş yasağını otuz Eylül'e kadar uzattı. Bu kararlar yangın riskine karşı alınan önemli tedbirler.
Sosyal gündemde ise oldukça dikkat çekici bir karar var. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu yirmi dört görüntülü sohbet ve flört uygulamasına erişim engeli getirdi. Mahkeme de kararı onayladı. Bu uygulamanın nedenleri ve olası etkileri tartışılmaya devam edecektir.
Evet, bu karar çok konuşulacak gibi. Kocaeli Kadın Platformu ise Diyanet'in hutbelerinde kadınların kıyafetleri ve miras haklarının hedeflendiğini belirterek suç duyurusunda bulundu. Bu da kadın hakları mücadelesi açısından önemli bir gelişme.
Evet, İçişleri Bakanı Yerlikaya, ülkesine dönen Suriyeli sayısının dört yüz elli bini aştığını açıkladı.
Bir de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan önemli bir itiraz geldi. on iki yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismar zanlılarının adli kontrolle serbest bırakılmasına itiraz ettiklerini duyurdular.
Evet.
Çocukların korunması adına atılan bu adımlar çok değerli.
Kültür ve sanat cephesinde ise Teknofest'in Mavi Vatan İnsansız Sualtı Sistemleri yarışması ilk kez denizde yapılıyor. Bu da teknoloji ve milli savunma alanındaki gelişmeleri gösteriyor.
Gerçekten de her alanda çok fazla gelişme yaşandı bugün.
Evet, bu kadar farklı konuyu bir araya getirince ister istemez bir düşünceye dalıyoruz.
Kesinlikle. Tüm bu gelişmeler ışığında sizce bireysel çabalarımız toplumsal ve küresel sorunların çözümünde ne kadar etkili olabilir?
Bu soruyu siz değerli dinleyicilerimize bırakalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.